Limoncelona ve İstiklal City maçı başlıyor arkadaşlar. Oradan Joshua. Aradan bir pas Oneva doğru, Oneva top gitmedi. Pelkas şimdi. Tek aldı topu. Morutan şimdi pasını verdi Pelkas. Karşı karşıya Pelkas vuruşunu yaptı Helton. Pelkas vuruşunu yapıyor ama Helton parmaklarının ucuna çıkardı. Morutan. Morutan topu sürdü verdi Pelkas'a. Pelkas. Pelkas Helton var kalede. Pelkas yaktı ortasına. Rixo yetişemiyor. Pelkas'tan mükemmel bir orta. Rixo bıraktı. Şimdi kontra atak Limoncelona geliyor. Limoncelona kalede Keskin var. Keskin topu döndürdü. Topu ne gitmedi ama sonunda. Morutan. Şimdi Pelkas topu bastı. Keskin topu sürüyor Keskin. Vuruşunu yaptı mı? Hayır. Pelkas Sua'ya. Şimdi Morutan vuruşunu yaptı Helton. Pelkas vuruşunu yaptı son anda Helton. Joshua oradan ters vurdu. O ne o? Ne o? Joshua. Joshua Rixo Rixo. Rixo, Rixo Helton yine karşı karşıya ama atamadı. Morutan Rixo. Rixo vurdu. Helton'da kaldı top. O ne o? Joshua Rixo vuruyor ama top. Pelkas içeriye doğru bir smaç attı ama yetişemiyorlar. Morutan. Can Keskin vuruyor ve gol. Morutan'ın atasına gol geliyor. Can Keskin atıyor. Can Keskin. Çok iyi bir forvet. Tecrübelerini konuşturuyor Keskin. Limoncelona İstiklal City karşısında bir sıfır önde. Rixo verdi Morutan. Rixo vurdu ama Helton yine Rixo. Jasu oradan Tsubasa denemesi. Pelkas, Rixo, Rixo, Rixo sektiriyor topu. Rixo içeriye doğru açabilecek mi? Rixo kaldırdı topu. Rixo içeriye doğru. Pelkas vuruyor. Top dışarı gitti. Emegare. Pelkas'tan Emegare beklemedik. Evet. Rixo. Pelkas, Morutan. Pelkas vurdu Morutan. Son anda Helton. Aman Allah'ım neler dönüyor. Ve Helton. Helton yetişiyor topa. Rixo basıyor. Rixo. Rixo verdi içeriye. Pelkas vurdu yine kaçırdı. Rixo. Neyse reklam yapmak. Ona vurdu. Joshua ile Tsubasa ama olmadı. Can Keskin sektiriyor. Keskin vuruyorlar. Şimdi Onao Helton verdi içeriye. Ve Morutan vuruyor. Ve Pelkas, Pelkas. Ama son anda Keskin galiba hakem gitti. İlk yarı bitiyor. İkinci yarıya geçelim arkadaşlar. Başlıyor arkadaşlar. İkinci yarı Limoncelona ilk yarı Can Keskin'in kaydettiği golüyle bir sıfır önde şu an.
Şimdi Kayakço verdi Oneo. Oneo verdi Joshua. Oneo vurdu ama şimdi top Kayakço'da kaldı. Kayakço topu duvarla sektirmeye karar verdi. Kayakço. Kayakço topu sektirdi. Ve şimdi Kayakço vuruşunu yaptı. Kayakço tuttu oradan. Kayakço şimdi Joshua içeriye doğru, Rixo izin vermiyor. Kayakço vurdu yine. Kayakço verdi. Kayakço verdi. Oneo vuruşunu yaptı. Oneo. Ama son anda Rixo. Oneo verdi pasını Joshua ile tek pasla. Top Joshua'nın önünde kaldı. Joshua vurdu. Rixo A F K kaldı ona. Oneo. Oneo içeriye doğru açtı Kayakço. Joshua. Kayakço. Basıyorlar resmen. Limoncelona tek kale etti. Şimdi Kayakço basıyor. Verdi Joshua. Oneo vuramadı. Oneo vuramadı. Oneo verdi pasını. İkisine de çarptı. Helton fake'ini atamadı orada. Ama pas verdi. Joshua. Joshua verdi Kayakço. Kayakço'dan depar şansı gelebilecek mi? Kayakço duvarla. Şimdi Joshua Pelkas karşı karşıyalar. ikiye birler. ikiye birler. Benzema çok açtı topu. Helton ile karşı karşıya ama Helton kurtarıyor her tarafında. Benzema içeriye doğru. Rixo'da kaldı top. Rixo vuruyor. Rixo vuruyor. Benzema bas diyor ama basmadı. Şimdi Oneo atak şansı verdi. Oneo önünde kaldı ama yetişemedi. Oneo tersine geldi. Oneo Kayakço indirdi Joshua. Şimdi döndü. Oneo ters bir vuruş. Yine Oneo. Yine Oneo. Yine Oneo. Çok tehlikeli geliyor ama Oneo çok yanlış vuruyor. Yine Benzema ayağından açtı. Pelkas. Joshua izin vermiyor. Joshua aradan bir pas. Şimdi top Oneo'da kaldı. Oneo anında ferahlatıyor. Oneo oradan bir vuruş yaptı Kayakço. Ve şimdi Kayakço vuruşunu yaptı Kayakço. Yine Kayakço'da kaldı top. Kayakço. Kayakço sektirdi topu. Rixo ters bir vuruş. Pelkas'ta kaldı top. Tek kale ettiler şu an. Pelkas basıyor oradan. Basıyorlar. Top Kayakço'da bıraktı Oneo'ya. Oneo basıyor. Oneo şimdi atabilecek mi karşı karşıya? Oneo vurdu. Kayakço. Kayakço. Çok iyi bir kaleci, daha da iyi kaleci olmasını tercih ederim. Oneo şimdi Joshua verdi Kayakço, yine Oneo Limoncelona geliyor. Verdi Joshua. Aman Allah'ım, Oneo yine vuramadı. Şimdi Joshua Oneo'ya doğru, Rixo izin vermiyor. Nesin sen Rixo? Nesin Rixo? Van Dijk mısın? Evet şimdi top Pelkas'ta. Pelkas dönebilirse Rixo'ya. Rixo, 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 Rixo vuramadı. Attı, uzaklaştırdı topu. Rixo sektiriyor. Limoncelona bir sıfır İstiklal City mağlup ediyor.